Ben bana bu gece yardımcı olmalısınız çünkü çok ağır bir konuk ağırlıyorum. Çünkü burada şu an Hakan Bey mi, Hakan mı yoksa Hakan abi mi? Ne diyeceğimi şaşırmış, şaşırmış vaziyetteyim çünkü Hakan dersem sonraki vaziyetleri düşünmeye başlıyorum. Hakan Bey dersem ne olur diye düşünmeye başlıyorum. Hakan abi dersem çok fazla mı samimi olacağım diye düşünüyorum. Ama samimiyetine güvenerek Hakan abi tekrar hoş geldin diyorum.
Hoş buldum. Yeah. <laughs>
Benim ee, Hakan abiyle bir ortak özelliğim var. E, ikimiz de konservatuar, konservatuarlıyız. E, ben böyle büyük bir oyuncunun benim için, seyirci için de öyle olacağını düşünüyorum, olduğunu da düşünüyorum. Serüven nasıl başladı Hakan abi? Bir konservatuar geçmişi var.
Evet.
Sağ ol Hakan abi.
<laughs>
Sağ ol. İşte bu yüzden, bu yüzden.
Her şey bir her şey Kızılderili filmine gitmemle başladı.
Nasıl yani?
İlk gittiğim hayatımda film dört yaşındayken bir Kızılderili filmiydi.
Sonra nasıl gelişti abi? Yani bir Kızılderili filminden sonra nasıl gelişti sekanslar?
Ee, bu oyunculuk işi e, tam bir Kızılderili işidir ya. Hani çok acı çekersin ya.
Ha, oraya bağlıyorsun.
Direkt oraya bağlıyorum.
E peki sonra? Kızılderili'den sonra muhakkak başka filmler izlendi Hakan abi.
Yok, ben orada kaldım. Hala bir apaçıyım yani.
Şu an e, hala mesela şu anki oynadığın rolle Kızılderili filminin etkileri var mı?
<laughs> Var tabii, yok mu?
Var mı?
Var.
Bilmediğim için soruyorum.
Ko- kostümümde var ya, benim kostümümde.
Yani bir kere zaten ha evet, kostümsel olarak kostümsel olarak var mı? Orada bir ağayı canlandırmıyor musun?
Öyle mi? <laughs> Ben...
Yani birazdan bir maske çıkartıp yapmandan korkuyorum Hakan abi.
<laughs>
Peki bu Kızılderili müziği değil. Yani bu, bu değil, bu, bu geleneksel korku müziği bu.
Kesinlikle değil.
Sonrasını merak ediyorum. Yani oyunculuk serüveni, bir devlet tiyatrosu geçmişi var.
Hı hı.
Evet Hakan abi.
Hayır, anlatmayacağım bir şey.
<laughs> Tamam.
<laughs> Şimdi okulu okudum tabii. Ondan sonra e, ben sahne sanatlarını çok sevdim. E, ekrana geçişim e, çok sonra oldu. Çünkü e, seyirciyle böyle birebir sizinle olduğu gibi ilişki kurmak e, benim e, asıl böyle keyif aldığım şey. O yüzden de devlet tiyatrosuna girip e, oyunculuğu canlı olarak, tiyatro olarak e, yaptım ve benimsedim.
Benim en merak ettiğim şeylerden bir tanesi. Okulda televizyonla ilgili iş yapmaya başladığı zaman bir tiyatro öğrencisi muhakkak hocaları veya tiyatro sever öğrenciler tarafından muhakkak bir eleştiriliyor veya böyle bir kötü gözle bakılıyor.
Hı hı. Evet, çok doğru.
Of o çok yani burası tiyatro, sen televizyonsan git televizyona falan tarzı.
Hı hı.
Hiç o muameleyle karşılaştın mı?
Hı hı.
Yani karşılaşmadım çünkü benim okuduğum dönemde hani biz e, te- televizyona e, dizi yapmaya gelmeyi düşünmüyorduk. Biz direkt sadece sahne oyuncusu olarak e, yaşamımızı devam ettirmeyi düşünüyorduk. Hani benim jenerasyonum böyledir. Hani e, sonra gelenler tamamen televizyon endeksli e, doğal olarak olmayı düşündüler.
Peki şimdi e, televizyona geçiş dönemi var. Televizyona geçiş döneminden sonra tiyatroya devam edildi mi?
Tabii hala devam ediyorum.
Ne var mesela şu an?
Hamlet Makinesi.
Hamlet makinesi.
Heiner Müller çok harika, harika bir oyun. E, siz de çok seversiniz oyunu. Önümüzdeki e, sezon devlet tiyatrolarında lütfen izlemeye gelin. Ekim ayında hepinizi gerçekten bekliyorum. E, çok beğeneceğiniz bir oyun gerçekten.
Kitabı çok ağır. Öğrencilik yıllarımda okumaya çalıştım.
Haklısın.
Oynaması da kesinlikle çok daha ağırdır.
Şahane bir reji. Ayşe Emel Mesci.
Hı hı.
Çok anlaşılır bir hale geldi oyun. Gerçekten oyunu ben ilk okuduğumda ben hiçbir şey anlamadım. Hani nasıl dedim seyirciye anlatacağız biz bu oyunu. Ama cidden e, uzatmadan şöyle söyleyeyim, bekliyorum hepinizi gerçekten. Çok keyifli.
Tabii ki, tabii ki. Neden olmasın, niye olmasın? Ben ki okuyamadığım kitabı e, izlemekten büyük zevk alıyorum.
Kesin keyif alacaksındır.
Ki zaten sadece bu Hamlet'le alakalı da değil. Özellikle tiyatroda böyle çok kallavi büyüklükte olan kitapları sahnede seyirci daha rahat izliyor. Yani okumak bazen çok zor geliyor. Buradan da aman okumayın demiyorum ama en azından eski bir oyunculuk öğrencisi olarak bana çok zor geliyordu.
Hı hı.
Biraz da televizyon sevdalısı olduğumdan. Ama şimdi ee,
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.